Evet arkadaşlar, bugün kankama kışkırtma yapacağız. Nasıl bir kışkırtma anlatayım. Gireceğim, artık seni sevmiyorum falan diyeceğim. Tek tepkisini çok merak ediyorum çünkü biz çok iyi arkadaşız. Bakalım hemen şöyle kanka yazdık. Biraz kızalım ona falan. Kışkırtma yapacağım, bakalım tepkisi ne olacak. Cidden çok merak ediyorum. Sana şey diyeceğim. Zaten beni duymuyor, bu yüzden sizle normal konuşabilirim. Video olduğunu söylemeyeceğim. Ee, bakalım tepkisi ne olacak. Şu karakterime bir geri döneyim ben. Hemen dur. Şuradan yüzümü de yapayım. O giymeye döndü. Yazdım. Şimdi arkadaşlar bazen dramatiğe bağırıyor falan gidiyor. O zaman bazen bakalım ne diyecek. Diyorsun dedim. <laughs> Bakalım tabii ki ne olacak. Cidden çok şeyim. Ne diyecek? Bekliyorum. Dur. Ama çok sık sıkıcı geliyorsun. Yazdım. Ay çok üzülmüştür. Kıyamam ya. Başka kimlere yapayım yazın. Elize'ye yapabilirim. Falan. Ya peki dedi. Şey oldum. Git artık falan dedim. Sonra geri barışırız zaten. Aa kıyamam. Gidiyor cidden. Dur ya. Arkadaşlar ya direkt şey oldu. Tamam sileceğim. Kısa olmasın diye şey yapıyorum. Olmadı zaten başka şeyler yaparız da.
Anlamadı. Git deyim. Gitmezse zaten. Ya tamam açıklayayım. Ya ağlıyor mu yoksa? Kızma. Ay bu ses ne ya? Kızma. Söyledim artık, çok üzüldü. <laughs> Dövecek şimdi. <laughs> Ya kaçma dur. Selam de. <laughs> Arkadaşlar cidden çok üzülmüş. Tamam, ben bu videoyu burada bitireyim. Sonra ben zaten anlaşırım. Videoyu da <laughs> yükleyeyim. Seni hiç sevmeden durur muyum? Ben herkesi ayrı seviyorum arkadaşlar. Elize'yi ayrı seviyorum. Kankamı ayrı seviyorum. Yani gerçek adı Simay. <laughs> Zaman ben videoyu yükleyeceğim. Bay bay yazdım. O zaman size de bay bay kışkırtma çok güzel oldu. Ya cidden ama kıyamam ya. Müzik yazdım. Evet, bay bay. Size de. Şuradan.